Nasılsın?
Teşekkür ederim canım, sen?
Bir saniye bekleyebilir misin beni hayatım?
Ben arabadayım.
Tamam.
Bekliyor olacağım.
Görüşürüz. Mahur?
Hilal. Ee, ya şey kusura bakma, ben tabii böyle habersiz geldim ama ne bileyim yolda vazgeçerim falan diye arayamadım seni.
Sorun değil.
Ama senin gitmen gerekiyorsa yani sonra da konuşabiliriz. Telefonda da konuşabiliriz, problem değil.
Sorun değil gerçekten. Gel biz şöyle yürüyelim biraz.
Olur. Sevgilin olduğunu bilmiyordum ben aslında.
Var. Hem de bayağı uzun zamandır var.
Çok yakışıyorsunuz birbirinize. Yani belli. Umarım ayrılmazsınız.
Teşekkürler. Yani insanın her zaman ikinci bir şansı olmuyor Mahur. Ben de kıymetini bilmeye çalışıyorum açıkçası. Sanırım sen de tam olarak bu yüzden geldin değil mi?
A- anlamadım.
Yani Celal'le aranızdaki aşkı kaybetmek istemiyorsun diyorum.
Yani evet, tabii ki öyle ama ben aslında daha çok buraya Zeliş'i önemsediğim için geldim. Celal'in de ona ne kadar düşkün olduğunu biliyorum. O yüzden Zeliş'i asla üzecek bir şey yapmayacağımı bilmeni isterim.
Biliyorum Mahur. Ayrıca onun sana ne söylediğini de biliyorum.
Anlattı mı sana?
Anlattı. Ama bak e, Zeliş daha küçük bir çocuk. Yani o kendince hayaller kuruyor olabilir. Ama bak yani gördüğün gibi benim bir hayatım var ve Celal'le tekrar bir araya gelmek gibi bir niyetim yok.
Zeliş pek öyle düşünmüyor galiba.
Mahur, bak emin ol Zeliş sizin mutluluğunuzu sizden daha çok ister. Sen onun ne düşündüğüne lütfen bakma. Çünkü ben onun seni gerçekten çok sevdiğini çok iyi biliyorum.
Ben de onu çok seviyorum.
Ya bu arada beni yanlış anlama. Yani Celal konusunda karar vermen için sana akıl veriyor falan değilim ama... lütfen bir karar vereceksen Zeliş'i düşünmeden karar ver, olur mu?
Artık hayır demiş bulundum aslında.
Zeliş ah.
Ama olsun. Bu kararın beni ne kadar üzdüğünü fark etmem de iyi oldu aslında.
Dediğim gibi karar senin. Ama lütfen bir karar verirken Zeliş'in ne düşündüğünü önemseme, olur mu?
Tamam. Çok sağ ol.
E, o zaman bana müsaade. Yani biz haftada bir iki kere görüşebiliyoruz o çoktan.
<laughs> Tamam. Tamam, iyi eğlenceler sana.
Kendine iyi bak.
Sen de. Teşekkür ederim Hilal.